Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra bir merhaba diyeyim dedim. Kusura da bakmayın, açıklama yapamadım. Biraz çok yoğun bir şekilde başladı iş temposu. Yılların da vermiş olduğu hamlıkla birlikte yani eve geldiğimde kımıldayamaz hale gelmiştim. Şimdi yavaş yavaş kendimize geliyoruz. Rutin düzenimize alışıyoruz. Ufak ufak da yani eskisi kadar sık yapamayacağım ama en azından program dahilinde böyle kısa videolar çekeceğim. Şablon vermeyeceğim ama günün temposuna uygun takimde olan atları vermekte fayda var. Dün Antalya'da Beroş, İzmir'de Mahir'ini, özellikle Mahir'ini gerçekten sıkı takip ediyordum atı. Islahda bulunca kazandı. Şeyden oyunu bıraktık. 4. 5 numaradan bıraktım. Dostlarıma da atmıştım kuponu. Dün yabancı da salladım öyle. O da 5'te kaldı. Paco Lopez üzerine bir oyun kurmuştum. Günümüze dönecek olursak bugün İstanbul'a baktığımda size böyle kısa kısa notlar anlatmaya çalışacağım. Umarım faydası olur diyeyim. Pazar gününe mutlu girebiliriz belki diyeyim. İstanbul'da 7 koşulu program var. Günün ikinci koşusuyla birlikte altılı ganyan start alacak. Yarışa baktığımda aslında direkt baktığınızda zor görünüyor. Bana göre gerçekten zor da bir yarış, onu söyleyeyim. Şahsi olarak baktığımda günlük ayağında yarış şartlı 5. Yani yarışın temposunu okumaya çalışıyorum. Şimdi Time Lord hep uzun mesafede yarışı kazanmış. Paul Puara'dan döndü. Harlan Drak'a nispeten kazanarak geliyor yakın tarihte ve kilo olarak dezavantajlı görünse de bence iyi durumda. Mr. Big Shot sıkıntılar olduğunu düşündüğüm bir isim. Kazanabilir mi? Kazanabilir. Judgment ne zaman ne koşacağını artık gerçekten öngöremiyorum. Lex Stallions iyi bir toparlanma aşamasına girdi. Bir sentetik kazandı. Bir çimde ikinci oldu. Sonra bir altıncı. Jack Sparrow yani bu iki safkan da aynı zamanda yaşlandı. Winner Gets It All, Halis Karataş'la iyi yarışlarını hatırlıyorum bu atın. Sonra geriye gitti. Bir at, Ciatres zaten çok beklentilerim yüksek bir attı ama Maiden'dan bile çıkamadı. Blockchain'de daha bir sene aradan sonra geliyor. Ne koşacağını hiç kimse bilmiyor. Yani şimdi yarışa böyle tepeden baktığınızda yarışın gidişatı Time Lord liderliği isteyebilir ama ben dayanabileceğini düşünmüyorum. Yani bu yarışı bence ön grubun arkasına giden at kazanacak. Ben The Beautiful Age'den çok umutluyum. Bu safkanın kazanması benim için normal sonuç. Neden The Beautiful Age?
Rakiplerine oranla sakatlık, ara problemi olmayan bir isim. Vedat Abiş'e gitti, çimde kazandı. Çok iyi bir dereceyle iyi grupta bir atları geçti. Son Kocaeli 6.lığı çok iyi grupta, 5.liği pardon. Bence bu grup çok uygun. Yaşlı ve sıkıntılı rakiplerini geçmeye çok yakın 2 numara Beautiful Ece. Küçük kuponlar bence risk alabilir. Ben kendi kuponuma rakip olarak önce Harlandırak'a sonra Polpo yazacağım. Ama aşağıdan at yazarsam kapatmaya kadar götürürüm burayı arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde 1400 metre sentetik pistte yapılacak olan yukarı İngilizlerin handikap 15 dişilere mahsus yarışında 11 numara Baklakarı şartlı 5 erkeklerin yanından geliyor. Temposunu kabul ettirip çok baskı görmezse kazanmaya en yakın isimlerden biri 11 numaralı Baklakarı. Yani şartlı 5 dişilerden handikap 15 dişilere geliyorsun. Ama bu yarışın handikap 15 dişi olması kendi içinde ayrı bir soru işareti. Çünkü genelde patlıyor bu yarışlar. Ben bu safkana rakip 8 numara Dreamliner diyeceğim. Bu safkan kesinlikle gücünün çok altında koşuyor. Sonra Dilbağ takısı alacak olan ilk defa Let's Scraps Love yine etkili olmasını beklediğim isim. 1 numaralı Pace March Violet, yani burada kapatmaya kadar gider arkadaşlar. Yarış gören 7 numaralı Pelean Dido. Yani ben burayı 1, 4, 2, 7, 8, 9, 11, yani 10, 7, 8 at yazdım ama 12 numaralı Aero ben burayı kapatmaya kadar götürürüm. Yani 1'den 12'ye kadar bence yazılır. Ama tercihler sizin. 11 çok sert gruptan geliyor. 8 bana göre beklentinin altında koşuyor. Kilosu uygun. Bugün etkili bir yarış bekliyorum. Yani bu iki safkanı bu sebeplerden önde tutuyorum ama sonra ne yazıyorsanız yazın arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde sürdürek bir Pitfall karşımızda. Ben işinin çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Özellikle Sentek'te bugün etkili bir yarış beklediğim 8 numaralı Makul. Her ne kadar önde rahatsız edecek gibi görünse de ben bu safkan kadar ayağını seri isim görmüyorum. Makul eksik koşarsa Bella Amor enteresan bir şekilde geliyor buraya. İkinci yarışında banko yazmıştım. Üçüncü yarışında kazandı. Bence gene kazanmaya yakın isim. Sonra Pitfall ve 3 numara Havoc diyeceğim. Sıralama bende 8, 7, 5, 3 arkadaşlar. Tuttuğunuz isimler varsa ekleyin. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde yine handikap 15 dişilere mahsus bir yarış. Yani burada Mehir abla performans olarak önde görünüyor. Gökçe Soy muazzam bir Bursa serüveni. Kısa vade altı dişi kazandı orada. İstanbul'a geliyor. Performans odaklı baktığınızda bu iki safkan yeterli gibi. Ama yarış handikap 15 dişi olunca ben buraya Cuda da yazarım. Eda Yap da yazarım. Ben burayı kapatırım abi. Tercih size bırakıyorum. Gelelim günün 5. ayağına.
İdman pistinde çok dikkatimi çeken, beğendiğim 5 numaralı Baybars, Mr. Baybars benim bankom arkadaşlar. Mustafa Çiçek'i de üzerinde gördüm. Ben diğer safkanlarda, koşanlarda çok bir şey göremedim. Mr. Baybars kazanmasını bekliyorum. İyi kulvarda çekmiş Mustafa Çiçek'le benim gün üzerinde ilk bankom. Günün son ayağına geldiğimizde 3 yaşlı İngilizlerin, 3 yaşlı Arapların handikap 15 bir diğer yarışında 1400 metre sentetik pistte yapılacak olan yarışında her ne kadar ki rakiplerinin olarak kilo olarak ağır görünse de 4'te 3'ü olan Akın Sözen'le apranti indirimine gidilmeden buraya gelen, son yarışı şartlı 4 kazanarak gelen 1 numaralı Tomar bence handikap 15'i kazanmaya en yakın isim. Benim için kazanması normal sonuç olacaktır. Geçtiği atlar bence bu gruptan çok çok iyi atlar. Aşağıdaki atların içinden ejderha çıkmazsa ben 1 numaralı Tomar'ın kazanmasını bekliyorum. Gün özelinde benim ikinci bankom arkadaşlar. Sizlere de banko olarak öneriyorum. Ben bu şekilde şablon değil de gördüğümü size anlatmaya çalışacağım. Artık siz de kuponlarınıza yazıp doğru olanı tercih edersiniz diye umuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.